Hadi let's go. Çek Esma.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız kızlar?
Merhaba. Merhaba kızlar.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız kızlar?
Çok iyi. Çok enerjiksiniz bugün.
Evet, her zaman gibi.
Evet.
Sizi gördük, daha enerjik olduk ama.
Teşekkür ederiz.
Su, bugün aynı renk tonlarını giymiş gibiyiz, bakayım.
Efendim?
Aynı renk tonlarını giymiş gibiyiz. Ben biraz daha açayım ama.
Yok, birazcık daha koyu bugüne göre.
Ben de açığını giydim.
Buket
Güzel olmuş, yakışmış.
Yakışıyor renkler.
Selam günaydın.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
Değiştirebilirsiniz.
Geçelim.
Ayla.
Merhaba, Savaş Bey, nasılsınız?
Merhaba. İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Her şey yolunda mı?
Çok güzel gördüm sizi bugün.
Teşekkür ederim. Ben her zaman güzelim de değerimi bilemiyorlar.
Gayet iyi olmuşsunuz. Tabii, tabii.
Bilirler değerini ya. Bulursun birini.
Bir şey söyleyeceğim Savaş Bey.
Efendim Şura Hanım.
Dün bana bir tepki yaptınız ya, ben onu anlamak istiyorum. Neden?
Şimdi şöyle, bu sizin şahsınıza münasır değildi ama güzel bir tepki alıp acaba deyip içeri gelip de yok öyle bir şey olunca insan bir...
Sadece annenize selam gönderdim. Bir şey yapmadım.
Yetmez mi daha, ne yapacaksın zaten? En güzel, en büyük, en şık hareketi yaptın.
Ya
Tabii ki bu hani bu bir beklenti olarak vesaire değil. Bu sadece acaba bir adımızı yazmıştır, bizi bir beyefendi bulmuştur, bir dost olarak vesaire.
Evet haklısın ama kötü bir niyetle bir şey söylemedim.
İyi bir şey
Sadece
Ama ben onu işte kötü niyetle mi söyledi algısına kapıldım. Belki de orada hata yaptım. Özür dilerim ben de.
Estağfurullah.
Ama ben bugün en çok Aliye'ye çok güzel böyle hani dünkü aslında kendi yaptığı fedakarlık, Ufukcan'ı çok güzel bir şekilde ben bugün Aliye'ye teşekkür etmek istiyorum.
Ay çok sağ ol. Gerçekten çok kibar bir adamsın.
Gerçekten, hakikaten.
Çok, çok teşekkür ederim.
Şimdi Mevlana'nın çok güzel bir sözü var. Aslında diyor kendini diyor dert zannediyor ama diyor derman oluyor diyor. Sen bu evdeki dermansın, emin ol yani.
Ay, Kurban olurum.
Ben de sana, ben de sana. Rica ederim.
Evet.
Ben bu arada Barış'a bir şey söylemek istiyorum.
Nasılsın?
İyi, sen nasılsın? Nasıl
İyi. Bir kahkaha at da bir gülelim.
Her zamanki gibi çok güzel olmuşsun.
Ay çok teşekkür ederim. Sen de öyle çok yakışıklısın bugün.
Rica ederim. Aa, teşekkür ederim. Senin kadar güzel değilim.
Hepiniz çok şıksınız arkadaşlar bu arada.
Teşekkür ederiz. Siz de çok güzelsiniz.
Artık flörtten ziyade tüm arkadaşlık bağlarımı korumaya karar verdim.
Ben bir dakika ben Barış'a bir şey söyleyeceğim.
Evet, dinliyorum.
Bugün Dünya Yakışıklar Günü'ymüş. O yüzden günün kutlu olsun.
Aa, teşekkürler. Sen de çok güzel olmuşsun. Güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim. Sen de çok yakışıklı gözüküyorsun.
Rica ederim. Teşekkürler.
Akrep.
Günün nasıl geçti?
Günüm güzeldi, keyifliydi. Senin nasıldı?
Güzeldi. Bayağı iyiydi. Şu an gördüğün gibi
Siyah çok severim. Renk olarak tam siyah.
Siyah benim rengim diyeyim ben sana.
yani.
Asi gösteriyor.
Evet.
Ben de bence asi bir insanım. Ne diyorsun bu konu hakkında?
Asi asi.
Cevalin mi peki?
Güzel olmuşsun. Yakışıklısın.
Sağ ol, teşekkürler.
Sağ ol kuzum mu dedi?
Sağ ol kuzum demedim, teşekkürler dedim. Melek ne haber?
Merhaba Barış.
Merhaba.
Melek stylingini tamamen değiştirmiş. Gözlükler çok güzel.
Evet, çok şıksın bu arada. Gözlüklerle göz rengin uyumlu.
Melek hiç gülmüyorsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Moralin mi bozuk?
Sen de şıksın.
Evet, bir tık durgunsun.
Melek?
Niye?
Ben mi?
Evet.
Yo aslında gayet enerjiyim. Bayağı da oynadım.
Yok güzel oynadın da biraz gülümseme, enerji.
Sana öyle
Ya da bana karşı mı bir durgunluğun var?
alamadık sana biraz.
Yok canım estağfurullah. Niye durgun olayım sana karşı?
Ne bileyim öyle sezdim senden biraz.
Barış yapma lütfen. O bir prenses.
Doğru, doğru unuttum onu. Sen prensessin.
Bu da bir prenses ama.
Ya.
Heh, geldi beyaz atlı prens.
Bana bakınca bir ciddi oluyorsun ama sen. Ben onu seziyorum senden.
Yok yok yanlış anlaşılma tamamen.
Tamam.
O tatlı sert biri.
Evet. Yani herkese göstermiyorum o yumuşaklığımı.
O zaman- Ha.
Evet.
Belki görürüz bir gün diyorsun.
Yıkın duvarlarını.
Biraz gizemli gibisin ama sen. Karanlık yönün var.
Ya çözmeyi bilene ya.
Evet. Umarım çözeriz diyelim o zaman. Ne diyeyim?
Umarım.
Perinaz ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben. Nasıl geçti günün?
Çok güzel. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle tabii.
Az önce yağmur yağıyordu.
O anda aklına ben mi geldim peki?
Yok öyle değil de aslında aklıma şey geldi.
Aklından çıkmadım mı hiç o zaman?
Yok aklıma şey geldi işte yağmur altında ıslanmak falan.
Beraber mi?
Peki sen şey misin yani yağmur altına geçme ay üşütürsün falan diyenlerden misin yoksa?
Ben yağmur altında soyunanlardanım.
ıslanalım diyenlerden misin?
Ben yağmur altında üstümü çıkartırım, saçlarımı da salarım. Sarılırım yani. Sevdiğime.
Ha.
Sen peki...
Miyim peki? Tamam. <laughs> Yok bu kadar yeter.
Buket.
Belis belis arkadaşlar.
Bir şey soracağım ben sana. Peki bizim aramızdaki bir etkileşimden, çekimden sen bunu böyle bir şey olabileceğini hissediyor muydun? Veya böyle bir şeyin var mıydı senin? Böyle bir izlenimin, hissiyatın. Şu an nasıl hissediyorsun kendini mesela?
Şu an çok iyi hissediyorum ama sonrasına da sonra bakarız.
İnciler de yakışmış sana, çok büyük. Biraz Göz alıyor.
<laughs> Teşekkür ederim.
Elbisen de çok şık bu arada.
Teşekkür ederim.
Düz beyaza, düz mavi miyiz peki bugün seninle?
Sen ne giydin?
Ben mavi.
Mi giydin?
Hı hı.
Göremiyorum da.
mavi.
Ayağa kalk göster.
Arkadaşlar bugün kırmızı oda var, kırmızı oda. Nasıl hissediyoruz?
Evet, hazır mısınız kızlar kırmızı odaya?
Karar verebildiniz mi kimleri nereye çağıracağınızı?
Evet,
Hayır, biz çağırıyoruz bugün.
Bekliyorum seni orada.
Kimse birbirinin kararını
Tamam. Sen mi geleceksin ben mi?
Ben geleceğim.
Tamam. Ay.
Cemal.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyi.
Bugün farkında mısın?
Ön yargılarını kırdık mı?
Evet, sana karşı bu arada ön yargımı kırdım. Özür mahiyetinde bir şeyler de yapmayı düşünüyorum. Hatta bugün özel bir kırmızı giyindim farkındaysan.
Çok yakışmış.
Teşekkür ederim. Sen de çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
İçim buruk kaldı açıkçası.
Evet, çok üzüldüm ben dün biliyor musunuz?
Öyle düşündükten sonra.
Gerçekten buraya geldim. Hiç yüzüm gülmedi.
Evet, dün fark ettik senin düştüğünü.
Evet.
Düşüktü.
Ben
İnan ki bir o kadar... Ya bir durur musun Ufuk'cum ya? Allah Allah. <laughs> Dün fark ettik onu. İçim çok buruk oldu çıktıktan sonra da.
Çok çok üzgündüm gerçekten. Neyse sorun yok, hallettiğimize çok sevindim.
Evet, bunu çözeriz diye düşünüyorum zaten. Öyle de olur gibi.
Tamam.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Ayla.
Efendim.
Ben güldürmedim mi seni?
Güldürdün.
Niye kimse güldürmedi diyorsun?
Hayır. Dünkü konuyla alakalı ben konuşuyorum. Dün bayağı üzgündüm ya ben.
Eve sonra.
Moralini düzeltecek bir şeylerim var.
Bakalım.
Göreceksin. Sürpriz.
Görelim.
Ne yapıyorsun Buket?
Selam.
Merhaba. Nasılsın?
İyiyim, sen?
İyiyim ben de. Bugün seni görmek istiyorum.
Çok şaşırtıcı.
Bu açık sözlülük efsane güzel bir şey ya.
Evet, seni görmek istiyorum ve bakalım görüşeceğiz bugün. Bugün soğuk gibisin.
Yok değilim.
Bugün. Enerjin mi yok? Uykunu mu alamadın?
Yok da. Sen herkese sıcaksın.
Ben herkese sıcak değilim bu arada.
Hiç konuşmuyor. Hayır.
Emin misin?
Asla.
Ben bu arada herkesle konuşmuyorum. Sadece sana karşı bu tavrım yani. Başkasına karşı değil.
Ya. Tamam o zaman.
Evet.
Beklentiniz
Selam Büşra. Sürekli bizi meç ediyorlar ama.
Bu arada benim çağıracağım, yarın çağıracağım biri var ama bugün onun beni çağırmaya cesaret edeceğini düşünmüyorum.
Belki sürpriz. Belli olmayabilir.
Bir ipucu var mı?
Kendi olduğunu düşünen var mı?
Ben düşünmüyorum açıkçası.
Niye?
Hayır, öyle bir şey demek istemedim. Sadece başka biri olduğu için böyle yaptım.
Anladım canım.
Çünkü senin meçin var diyorum.
Ya meçin var diye değil ama hani konuşmak istediğim biri var. O yönde bir sıkıntı yok yani.
Ama o onu beğendi galiba. Yok Selçuk seni beğendi ya onu diyor.
Ya beğenme de değil. Onu ben kırmızı odada çağırırsam eğer onu çağırırsam.
Hayır, sana söylemiyorum bu arada, yanlış anlama. Selçuk dünden beri diyor ki Belis'in meçi, Belis'in meçi. Yani diyorum, Canım 4 kere kurdum bu cümleyi ya.
Ya öyle bir meç yok aslında daha.
Bir kere kurdum, bence şu an abartıyorsun.
Bence de şu anda öyle bir meç yok. Tanımak istediklerimiz olabilir, olmayabilir. Zaman gösterecek yani.
Biz de çok ama.
Bence siz çok yakıştınız bu arada Büşra'yla.
Öyle diyorlar.
İnanılmaz güzel bir tablo görüyorum.
Kızlar enerji, enerji.
Kızlar başka çağırmayı düşünüyor.
O zaman-
Enerji, kavga yok.
Sen ne düşünüyorsun?
Selçuk sen kimi seçerdin?
Bakalım ona karar vereceğim.
Karıştırdın Selçuk.
Ona karar vereceğim. Bekliyorum kararım. Kırmızı odaya çağrıldığında vereceğim.
Bak sıkıntı yaşanıyor seninle alakalı.
Sanmıyorum ha.
Ne diyorsun ya?
Benim meçimi getirir misiniz? İtiraf edeceğim şimdi.
Sen meçini söyle, ortalık rahatlasın.
Baksana ya çok komik oldu.
Dur, dur kabul edeceğim. Melis, kader bizi birleştirdi. Yapacak bir şey yok.
Yani ben öyle düşünmüyorum bu arada.
Yani, öyle yap.
Üzülürsün.
Melis bu ilk bu ilk yaptığımız
Ya
Bence çabanı başkasına harcamalısın.
düğüm olsun, devamı gelsin.
Sen ilk defa reddeden mi olacaksın beni bu hayatta?
Nasıl?
Onun peşinde misin? İlk reddeden sen mi olacaksın? Onun peşinde misin?
Yani direkt reddettim bu arada.
Vay çok sert.
Evet.
Aha bak.
Peki.
Yani Melis, Ben bir şey sormak
Ama yanlış anladığım bir şey var. Onu dün söyleyeyim de.
Yok yok şaka yapıyorum.
istiyorum.
Hayır gerçekten şaka yapıyorum. Büşra böyle söyledi diye diyorum. Yoksa sen demiyorum ki benden hoşlanıyorsun.
Ben onu açıklığa kavuşturalım.
Benimle meç olmak istiyorsun demiyorum.
Öyle bir şey demedim zaten.
Evet bunu Büşra zaten bu noktaya getirdi.
Doğru, ben bunu kafamdan uydurdum bu arada.
Onun sayesinde böyle gözüküyor.
Ben baktım hissiyat uydurdum ve sadece...
Yok şey beğendiğini söylemedim.
Aynen. Ben Selçuk seni beğendi dedim.
Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Siz harika bir eşsiniz demedim.
Hayatım herkes şahit. Dörttür Melis'in meçi, Melis'in meçi diyorsun.
Şurada dedim ki-
Sen bunları
Her neyse tamam.
Okey hayırlı olsun o zaman.
Fatih nasılsınız?
Fatih buraya da gelebilir. Ha.
Teşekkürler de şu an konuşan kişi gözükmüyor tam olarak.
Ben Ayla, diğeri de Büşra konuşuyor şu anda. İkimiz konuşuyoruz.
İkiniz mi konuşuyorsunuz? Ama şu an su gösteriyor. Ben suyu görüyorum.
Evet.
Yanlış.
İsimleri çok iyi ezberlemişsin.
Hayır ismini zaten görüyorum orada. Şu an senin ismini tam olarak bilmiyorum.
Ha, görünüyor mu?
Evet görüyoruz.
Süper.
Ayla ne yapıyorsun? Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi teşekkürler.
Hiç ekranda göremedik seni.
Biraz öyle oldu. Biraz oturma pozisyonundan kaynaklı herhalde. Dünkü görüşme hakkında ne düşünüyorsun buradaki görüşme hakkında?
Ben hallettiğimizi düşünüyorum şükürler olsun ama geldiğimde gene de toparlanamadım.
Biraz gergindin ama sanki.
Çok üzgündüm.
Seni dünden beri böyle bir soğuk, biraz üzülmüş gördüm.
Üzgündüm evet bayağı ya.
Ama sana gülmek yakışıyor bu arada.
gerçekten.
Biraz gülmen lazım.
Çok teşekkür ederim. Umarım daha iyi günlerimiz olacak hep birlikte.
İnşallah. Daha bugün zaten ilk günler. İlerleyen zamanlarda daha böyle anlaşıp da konuşacağımızı düşünüyorum.
Evet, güzel iletişim kurarız inşallah.
Kesinlikle öyle düşünüyorum ben de.
Büşra seni görmek istiyor.
Büşra,
Ben seni görmek istiyorum demedim.
Ha Fatih dedin sanki, ben yanlış mı anladım?
Hayır.
Pardon Fatih, ben dedim sana bu arada.
Orada birisi söyledi de sen mi demiştin?
Ben Fatih dedim de sonra Büşra da Fatih'e evet dedi. Ben de acaba Fatih mi düşünüyordu dedim.
Hayır hayır, Büşra Metin Can'ı görmek
Ay şükürler olsun böyle bir şey yapmadın.
Fatih demedin mi sen ya? Fatih kim dedi?
Niye ya? O dedi.
Ben dedim trollemek istedim sadece sonradan.
Ha.